Herkese günaydın. Ee, ben Gürkan, portföy uzmanı. Bugün yayın akışı benimle birlikte olacak. Ekonomik takvimde bizi neler bekliyor? Birlikte bunu hareket ediyor olacağız. Öncelikle e, bugün Türkiye kanadından tüketici fiyat endeksi geldi. Yine baktığımız zaman beklentinin bir tık altında iki veri gel, gel, geldi. Ama hani TÜİK'in açıkladığı rakamlar bize çok inandırıcı gelmiyor, biliyorsunuz zaten. Borsa kanadında da bunlar E, hala sanki e, İsrail'le savaş içerisinde olan bizmişiz gibi bir düşüş eğilimi var. Ama bizi ilgilendiren taraf A B D tarafından gelecek saat üç buçukta açıklanacak veriler. E, e, ortalama saatlik kazanç raporları saat üç buçukta, T D I yani tarım dışı istihdam üç buçukta ve işsizlik oranları saat üç buçukta gelecek veriler. dört kırk beş ve beşte hizmet satın alma müdürleri endeksi, imalat dışı satın alma müdürleri endeksi ile beraber günü sonlandırıyor olacağız. Dün itibariyle biliyorsunuz işsizlik, e, işsizlik başvurularında bir yükseliş hareketi gördük. E, bundan kaynaklı e, bundan kaynaklı tarım dışı istihdamda beklenti yönünde bir, bir açıklama bekliyoruz ama e, geçen haftaya göre bir düşüş hareketi olacak. E, biliyorsunuz Perşembe günü, çok pardon Çarşamba günü e, F E D'in faiz kararı vardı. Beklenti yönünde bir açıklama gelir iken Powell'ın söylemiyle beraber endekslerde yukarı yönlü bir hareketlilik gördük. E, sebebi neydi? Bu, bu yıl itibariyle e, faiz artırımı gündemimizde yok deyip yapılan açıklamanın akabinde hazine tahvil getirilerinde net bir şekilde keskin bir dönüş eğilimi gerçekleştirdi. Bundan kaynaklı e, ortalama beş yüz dolar civarında endekslerde bir hareketlilik gördük. Özellikle Nasdaq grubunda arkadaşlar. Ee, bununla beraber yukarı doğru bir eğilim gerçekleştiren Nasdaq e, bugün gün içerisinde bu gelecek saat üç buçuktaki veriyle e, düzeltme hareketi yapacağını düşünüyoruz. Şimdi e, izlenecek ürünler arasında biliyorsunuz bunun açıklamasını yaptıktan sonra e, grafik üzerinden de birazdan takip ediyor olacağız. E, ben size bir haber akışından şundan bahsetmek istiyorum. Ee, bununla birlikte e, altında biliyorsunuz e, yukarı yönlü bir hareketlilik vardı. Neden? İşte Orta Doğu'daki gerilimden kaynaklı bir risk e, iştahı oluşmuştu. Sarı metale kayış vardı. iki bin üç iki bin yedilere kadar zorlayan altın kendini nerelerden geldi buraya? Bu arada bin dokuz yüz yirmilerden gelmişti. E, tekrardan bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz yetmiş ve e, iki bin arasında bir git gel oluşturdu. Ee, özellikle biz bunun e, baktığımız zaman e, gün içerisinde gerçekleşecek akışla beraber E, bir düzeltme hareketinin tekrardan bizi takip ediyor olacağı olacak. Şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. E, biliyorsunuz Orta Doğu'daki gerilim kara harekatı ile beraber İsrail'in e, kayıplarının artışı mecliste yeni bir toplantıya neden oldu. Bu toplantıda meclis kürsüsünde milletvekillerinin ağlayışlarına şahit olduk. İşte bu bir belki timsah gözyaşlarıydı. E, yani sayı adetinde kayıplara neden olması İsrail tarafına üzücü bir haber olarak yansıdı. E, hala Filistin halkı kendini e, Hamas tarafından savunmaya çalışıyor. E, baktığımız zaman burada bir uzlaşma çıkabilir mi? E, yani dış ülkeler tarafı ya da komşu ülkeler tarafından bir uzlaşmaya dönebileceğini düşünüyorum. Çünkü İsrail kara harekatında beklenti yönünde, yani kendi beklentileri yönünde bir başarı elde edemediler. E, bundan kaynaklı da bir uzlaşma süreci başlayabilir. Yani güvenilir limanda e, baktığımız zaman e, yeni düzeltme hareketleri gündemimize gelebilir. Özellikle e, altında yani bin dokuz yüz doksan üçün üzerine çıkış hareketini gerçekleştirmediği müddetçe yönün kısa vadede tekrardan yetmiş yedi ve yetmiş beşleri test etmesini bekliyorum. Ee, kısa vadede baktığımız zaman biz dün içerisinde zaten altında yetmiş yediler ve yetmişlerden ala girip e, doksan üçlere kadar takip edeceğimizi yatırımcılarım, yatırımcılarımıza e, belirtmiştik. Yine aynı şekilde tekrardan buradan dönüşlerin olup e, aşağı doğru bir eğilimin gerçekleşebileceğini düşünüyoruz. Saat üç buçuktaki veriyle beraber. Şimdi altını böyle e, direkt incelediğimizde şu an güncel rakamının bin dokuz yüz seksen yedilerde olduğunu görüyoruz. E, saatlik rapora baktığımız zaman da e, bir ters mum açılışı yapmış olarak görüyoruz. Burada yön tayin etmekte zorluk çektiğini e, kendim e, incelerken farkında olduğunu görüyorsunuz siz de arkadaşlar. E, yukarıda baktığımız zaman üst bölgede e, e, doksan üçü üzerine atmadığı müddetçe şu an için yukarıdaki kısmı saatlikte konuşmak gerekirse göremiyoruz. E, dört saatliğe bir kontrol etmem gerekiyor. Şu an dört saatliğe dönüş sağlıyorum. dört saatlikte de dediğim gibi size iki bin üzerine bir çıkış hareketi gerçekleşmesi lazım ki e, burada iki binin üzerinde bir konuşma yapalım. Biliyorsunuz Cuma günü kapanışları haftaya başlangıçta biraz risk, risk iştahını arttırıyor. Çünkü e, bu risk iştahı neden artıyor? E, hafta sonu ki hafta sonu yapılacak, hafta sonu yapılacak e, biliyorsunuz hafta sonu yine bir bombalı saldırı e, Gazze üzerine olmuştu. E, fosfor gazı bombalamasıydı bu, yasaklı olan bir bombanın patlamasıyla altında yukarı doğru sert açılış görmüştük hafta başında. Burada şuraya dikkat etmemiz gerekiyor. Hafta kapanışının hangi seviyede yaptığı bizim için çok önemli. E, bu seviyeye dikkat etmemiz gerekiyor. Hafta kapanışını yaptığı seviyeden tekrardan alım ve satım olarak değerlendirebileceğimiz bir noktada. Şunu net bir şekilde ifade etmem gerekirse ben buralardan kısa vadede küçük lotlarla satış Açıp açabilirim, bilginiz olsun. Ama akabinde cuma kapanışının son raddesinde bunu tekrardan kendi lehime çevirmek için büyük lotlarla alıma girebilirim. Çünkü gapli açılışlar genellikle özellikle gerginliğin olduğu bir dönemde yukarı yönlü e, gösteriyor kendini. Saat üç buçukta peki bizi e, biliyorsunuz tarım dışı istihdamda e, dalgalı bir hava bekliyor. Neden? Çünkü geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Beklen, yani geçtiğimiz tarım dışı istihdam raporunda beklentinin e, üstünde bir açıklamayla e, sert hareketlilik vermişti. Sonrasında e, bu hafta içerisinde baktığımız zaman işsizlik haklarından yani baktığımız zaman işsizlik haklarından yararlanmanın arttığı bir dönemde beklenti yönünde ya da beklentinin bir tık altında gelmesi altını biraz daha toparlayacaktır. Ama sonrasında tekrardan bir düzeltme hareketi bizim gündemimizde olacak. Ee, bunun dışında şimdi Brent'e geçmek istiyorum arkadaşlar. Brent'teki durumu şöyle ifade etmek gerekiyor. Dün de bunu belirtmiştik. Ee, seksen yedi, seksen altı elli alım bölgesi olarak değerlendirebilecek güzel bölgeler ki dün de aynı hareketi verdi. seksen altı kırk yedilerden, seksen altı ellilerden bir al fırsatı yaratıp seksen sekiz kırk üç ve seksen sekiz doksanlara kadar bir çıkış hareketi verdi. Ee, ben buralarda şunu beklerim, saatlik kapanışını bunun üzerinde yapmazsa eğer doksan otuz, doksan kırk tekrardan burada satış eğilimine geçip seksen yedi yetmiş ve seksen altı ellileri test etmesini beklerim. Ee, bundan kaynaklı bu noktalarda kademeli olarak satış fırsatı güzel gözüküyor. Bunu değerlendirmek isteyen yatırımcılarımız doksan otuza kadar takip edebilir. Ee, ben portföyünde e, teminat oranında yeterli yeri olan kişilerde ilk etapta kısa vadede doksan otuza kadar satış olarak değerlendirmelerini, sonrasında e, buradan seksen yedi yetmiş ve seksen altı elliyi takip etmelerini e, direktif olarak verdim. Ama onun üzerinde doksan bir otuza kadar e, hafta başında bizi takip ediyor olacak, bilginiz olsun. E, bunu muhakkak e, kaçırmamanızı tavsiye ederim. Ama orta uzun vade yatırım yapan ve yatırımını, e, yatırımı bu yönde, ya ben açıp ekranımı bakıp e, gün içerisinde on defa yirmi defa bakmak istemiyorum diyen yatırımcılarımız var. Haklılar da, yoğunluğu da var. E, bunlar da bu noktada orta uzun vade olarak Brent'te e, seviye olarak baktığımız zaman çok güzel bir noktadayız. Yani çünkü genellikle şu haber akışları da zaten bir algı yaratarak petrolün fiyatlarının savaş gerginliğinden kaynaklı düşüp ya da yükseldiğini düşünüyorlar. Evet, bir nebze olarak etkisi var. Bir güven endeksi, bir korku endeksi oluşturdu.
Ama altının şey çok pardon petrolün yükselişi özellikle doksan yedi yetmişlerin görüş nedeni e, neydi? doksan iki sayfalık OPEC'in açıkladığı rapordu. Bu rapora istinaden yani biz arzı üç milyon varil civarında total olarak baktığımız zaman kısıtlayacağız. Bunu Aralık ayına kadar devam ettireceğiz. Hatta yeni yıl itibariyle bu süreci devam ettirebiliriz açıklaması fiyatı yukarı doğru tetiklemişti. E, bundan kaynaklı bu ürün baktığınız zaman ucuz. Yani altının bin sekiz yüz on dörtlerden tekrardan kendini iki binin üzerine atması gibi düşünebilirsiniz. Buralardan e, güçlü bir teminat ile alım girilip çok ciddi bir kar elde edilebilir. Ve bu vade süreci baktığınız zaman e, şöyle söyleyeyim size, bu ayın kapanışına kadar çok rahatlıkla görebileceği bir nokta. Ayın kapanışında bu konuşmayı yapmıştık diye size hatırlatırız zaten. O yüzden e, bu dönemde özellikle petrolde bu fırsatı kaçırmamanızı e, özellikle değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. E, müşteri temsilci arkadaşlarımıza bence direkt kontak kurup e, bu petrolün bu seviyelerini al için değerlendirmek için e, muhakkak yazın, ulaşın, arayın. E, değerlendirmek için çok güzel bir nokta. Kaçırmayın derim. E, buradan çıkıp e, Nasdaq'a dönmek istiyorum. Nasdaq'taki durumdan bahsetmek gerekirse şu anki güncel fiyatı on dört bin sekiz yüz kırklarda. Peki on dört bin sekiz yüz seksen altıların kadar bir çıkış hareketi gördük. E, dün içerisinde biliyorsunuz on dört bin yedi yüz doksan sekizlere kadar bir geri çekiliş vardı. Sonrasında tekrardan bir toparlanma hareketi gördük. E, bunu biliyorsunuz işsizlik e, başvurularında ki artıştan kaynaklıydı bu tekrardan yükseliş hareketi. Bugün gün içerisinde e, dalgalı hareketlenme bekliyoruz dediğim kısımda tam olarak bu noktaya geliyor. Şöyle düşünün, on dört bin sekiz yüz kırklardan tekrardan on dört bin yedi yüz yetmişlere kadar bir düşüş hareketi gelebilir. Yaklaşık olarak altmış dolarlık bir hareketten bahsediyoruz. E, bunun e, yani şöyle söyleyelim, bir lotluk işlemde yaklaşık olarak üç bin dolara tekabül ettiğini düşünürsek yüzde altmışlık bir dilimde e, baktığımız zaman bin sekiz yüz dolarlık bir kazançtan bahsediyorum. bir dolarlık harekette ve gün içerisinde, yani saat maksimum dört buçuğa kadar gerçekleşebilecek bir veri akışından bahsediyorum. Çok iyi bir fırsat. Bunu kaçırmamanız yönünde e, tekrardan yenilebilirim bu durumu. E, Nasdaq'ta kısa vadede altmış dolarlık harekette bin sekiz yüz dolarlık kazanç gün yüzü gibi sizin önünüzde duruyor. E, buradan D A X'a geçmek istiyorum. D A X'ta da çünkü dün içerisinde on beş bin iki yüz yetmişlerin üzerinde bir artış vardı. E, buralar on bin iki yüz yetmişlere dayanan bir artış vardı. Sonrasında tekrardan bir düzeltme hareketi oldu. Nerelere kadar? İşte on beş bin yüzlere kadar hatta bir düşüş hareketi gördük.
düşüş hareketi gördük. Açıkçası ben buralardan DAX'ta kısa vadede on beş bin bandına kadar bir düşüş olarak değerlendirmekten yana kullanırım. E, burada da aynı fırsat bizi bekliyor. on beş bin iki yüzlerde, on beş bin, e, burada şunu net bir şekilde söyleyebilirim. on beş bin yüz elli, on beş bin doksan ve on beş bin elli takip edilebilir seviye. Yani baktığımız zaman yüz otuz dolarlık hareketten bahsediyoruz. Anlamı ne? üç bin sekiz yüz dolar kazanç. E, demin de bir bin, bin sekiz yüz dolar Nasdaq'ta söylemiştik. üç bin sekiz yüz dolar DAX'ta söylüyoruz. E, petrolde kısa vadede, orta vadede ciddi bir karlılıktan bahsettik. Yani kazançların tap yaptığı, zirve yaptığı bir dönemde net karlılık elde edebileceğiniz bir zaman aralığındayız. DAX noktasında da bunu değerlendirmek isteyen yatırımcılarımız bu fırsatı kaçırmamaları yönünde, e, tavsiyede bulunabilirim. Oradan da tekrardan al, fırs-, al, al işlemini değerlendirip on beş bin üç yüz doksanlara kadar bir çıkış hareketi bizim gündemimizde olabilir. E, buradan, e, şöyle G B P U S D'ye geçmek istiyorum. Biliyorsunuz faiz kararı sabit kaldı. Sabit kalmasıyla beraber aşağı yönlü bir eğilim gördük. Sonrasında A B D tarafından gelen olumsuz haber akışıyla beraber tekrar toparlanma hareketi gördük. E, açık konuşmak gerekirse bir yirmi iki sıfır elliyi kırmadığı müddetçe yönün aşağıda aşağı yönlü olacağını düşünüyorum. Nerelere kadar? bir yirmi bir altmış beşlere kadar bizi takip edebilir. Burada baktığımız zaman, e, husus olarak, e, siz de takip etmişsinizdir. bir yirmi doksanla bir yirmi üç bandı arasında bir git gel içerisinde olan G B P U S D'miz var. E, e, bu arada G B P U S D için şunu net bir şekilde ifade edebilirim. E, biliyorsunuz pandemi dönemi ve pandemi dönemi sonrası çok ciddi değer kaybı yaşamış bir sterlinden bahsediyoruz. İşte malum ekonomik, e, Avrupa Birliği'nden ayrılması, Brexit döneminin süreci, e, sterlini ciddi anlamda değer kaybına neden oldu. Ama bunda bir toparlanma hareketi gerçekleştiren bir döneme girdi. İşte Borisson, e, görevden ayrıldı. Sonrasında işte eski Ekonomi Bakanı, Maliye Bakanı, e, başkan olarak atandı. Başkan olarak seçildi daha doğrusu. Bununla beraber bir toparlanma sürecine girdi. Ekonomisinde düzelmenin hızlı olduğunu söyleyen bir söylemler içerisindeler. O yüzden orta uzun vade olarak baktığımız zaman, yani biz bunu yeni yıla yayarak söylüyorum bu arada, sterlin ucuz kalmış, uzun vadede alınabilecek bir ürün. Bunu muhakkak kaçırmamanız yönünde tavsiyede bulunabilirim. Ama kısa vade olarak yatırım düşünüyorsak seviye olarak fiyatın saygı duyduğu bir aralık oluştu. bir yirmi doksan, bir yirmi elli alış, bir yirmi ikiye kadar da takip edilip hedef noktasından tekrardan satışa dönülebilir. Bilginiz olsun. Bu da gün aralığında eğer bu seviye kırmaz ise satış yönlü değerlendirebilecek ürünler arasında. Ee, buradan Euro dolara geçmek istiyorum. Euro dolardaki durumdan bahsetmek gerekirse bir sıfır altı, bir sıfır altı otuz ikilerde duran bir seyir içerisinde E, bunu biliyorsunuz bir sıfır altı yetmişlere kadar bir çıkış hareketi gördük. Onun akabinde tekrardan bir düzeltme hareketini gösterdi. Açıkçası ben bu ürün için şu an alış yönüne değil de satış yönü için seviye beklerim. E, güzel satış yönü olarak gördüğüm noktaları hemen te-, söylemek gerekirse bir sıfır altmış dokuz, bir sıfır altmış yedi ve, e, bu seviyeler aralarından satış eğilimi gerçekleştirip bir sıfır beş yetmiş, bir sıfır beş kırka kadar takip edilebilir. Yaklaşık olarak, e, ortalama, e, lot miktarının büyüklüğüne bağlı kalınarak, yani küçük ölçekli ve büyük ölçekli ve orta ölçekli söyleyebilirsek, e, kırk dolardan dört bin dolara kadar ya da kırk bin dolara kadar karlılık mevcut. Nasıl diyeceksiniz? İşte kı-, bunu biliyorsunuz. Major parite olduğu için riskin minimal, e, oranda düşünür isek büyük lotlarda işlem açan yatırımcılarımız mevcut. Orta ölçekli de değerlendiren yatırımcılarımız me-, mevcut. Yani riski almak istemiyorum, stabil ilerlemek istiyorum diyorsanız Euro dolar tam size hitap ediyor. Güzel bir aralıkta git gel içerisinde yukarıdan satış, al dipten alış dediğim seviyeleri muhakkak kaçırmamanız yönünde, e, tavsiye veririm. E, onun dışında şöyle genel hatlarıyla incelediğimiz zaman paritelerden ve endekslerden bahsettik. E, bugün günün anlamı öneminden de bahsettik. Özellikle saat üç buçuğa dikkat çekiyorum. E, burada güzel, e, noktalar ve seviyelerden bahsettik. Bunu kaçırmamanız, e, ve bu iyi bir fırsatı değerlendirmeniz için, e, üç buçuktan önce yatırımlarınızı, e, gözden geçirip ya da yeni yatırım yapmanız yönünde müşteri temsilcilerinizle iletişime geçersiniz. Gün içerisindeki kazançlarınızı yeni haftada çekim olarak değerlendirebilirsiniz. E, genel olarak toparlamak gerekirse, e, piyasada şu an altın, e, altında korku endeksinden kaynaklı baktığımız zaman yukarı yönlü hareketliliğin, e, gün içerisinde düzeltme hareketlerini takip ediyor olacağız. E, gene baktığımız zaman kar realizesi olan bir Nasdaq var. Paritelerdeki yön olarak baktığımız zaman da seviye olarak güzel noktalardan satış ve alış yönünde olan G B P U S D ve Euro U S D'den bahsettik. E, hafta kapanışı güzel karlı bir dönem olsun. E, yeni dönemde yeni yayın akışında görüşmek üzere. Herkese bol kazançlı bir dönem diliyorum.